Gel. Kero. Bravo. Efe o seni. Yedin onu. Zorlama, ver geriye. Hiçbir şey olmaz. Bravo. Çok güzel paslaşma.
Ah.
Bravo. Arka boş. Geldim geldim. Yolum yürü.
Hiçbir şey olmaz. Ah. Çıkmadı. Hadi. Oh. Recep. Recep abi Recep. Helal be. Bravo. Geldik.
Gel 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 gel.
Bravo lan tamam.
Abi adam abi. Bravo Enes. Bravo Enes abi. Ben sana nasıl düşeceğini göstereyim mi abi?
Ha?
Nasıl düşeceğini göstereyim mi?
Nereye Ha.
Her maç düşüyorum ya ben. Göstereyim mi sana?
Neye lan? Ne alakası?
Nasıl düşeceğini? Öyle abi.
Kaa gel. Dur lan.
Aynı renkli. Atakan ben çağrı.
Ana orada Kenan Yıldız mısın sen?
Ben çağrı eylemiyorum.
Birisi
Harika, harika Efe, dikkat.
Vay! Bravo! Bravo Efe. Ayağınla vururum demiştin de yetişemiyorum. Oh! Ay, bravo! Sen hurmacı! Batuhan abi düz.
Girmez. Olmaz.
Efe ortadayım, Efe ortadayım.
Buraya bak ya, durmuyor amına koyayım. Bravo abi.
Ah! İyiydi iyiydi.
Ya abi dayanın ya. Siktir git fazla, siktir git. Ama her hafta aynısını yapıyor ya. Gol.
Ne yapıyorsun oğlum orada? Ah!
Hepinizi sikeceğim bak.
Burak. Burak. Gel topa gel bravo. Sağdayım. Bravo Efe. Ne? Kimse niye yok? Abi yok. Serkan boş. Serkan. Bravo Serkan. Bravo. Vur. Penaltı ya. Ben yok o değil lan.
Sero gel sen gel.
Evet. Burada.
Bana o kadar hızlı olsam futbolcu olursun. Gel abi.
<laughs> Yoruldu ama sağa sola döndü. Oy. Girmedi, girmedi, girmedi. Ha. Abi alın şimdi kameraya başka birine ver. Ben şimdi düzgün oynayayım.
Oyna oyna böyle. Bende de var, ben de düzgün oynayamıyorum. İstersen kamera değişik. Bravo! Çağrı! Cerrah! Çağrı! Abi biraz sana düşündüm. Pardon. Barcelona be! Ne değil ki?
Geldi. Bravo be kale.
Ya amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan sen? Adam paylaş, adam paylaş. Yapamadım zaten. Dokundum. Abi atın adam paylaş. Amına.
Yasin çok merak etme. Olmadı ya. Ayağımı çekemedim.
Nasıl yakalayacağım ben seni? Ay amına.
Bravo kale.
Ananı sikeyim ya. Eee? Ah. Vay yürü. Abi gel gideyim.
Kontrol.
Çağrı abi sakin. Kaleye abi sakin kaleye. Bravo be. Efe bas, Efe bas.
Kendini affettirdi. Gel gel topa gel.
Abi ben ortadayım lan. Bravo abi. Çağrı abi sakin.
Bravo Çağrı abi.
Oh!
Evet sana el yapıyorum.
Kendin git abi, kendin git.
Ben araya gittim, sen tutacağım diyor musun?
Abi kimse yok ya.
Geldi golcü geldi amına.
Enes abi.
Vur Enes.
Oh.
Hadi girme. Direkt direkt direkt. Hadi gitti gitti. Gel gel geldi. Yasin çabuk. Bravo. Ulan. Ne var? Demek ki amına koyayım. Benim arkam demek değil. Tüh be.
Adam paylaş. Arka boş.
Gel Serkan. Oh. Gir be.
Ya amına koyayım. Kaleye git lan, kaleye git.
Çektin ortadayım. Yapma orada ya. Geride adam yok ki. Benim hatam, benim hatam. Gol be.
Atamıyordum he.
Amına koyayım ben kaçıracağım diye sana veriyorum.
Abi vallahi ben de kaçacağım diye sana veriyorum. Öyle bir bakış atıyorsun ki.
yedi yedi. Enes. Ne yenmesi oğlum ya? Aynen. Gel gel.
Lan lan lan. Bravo be. Berabere biterse helalsiniz.
Nasıl atayım amına koyayım, kim var? Ata. Öleceğim herhalde ben bunu.
Atayım gideyim mi? Yoksa sen mi gideceksin? Bitir lan bak. Bomboşsun amına koyayım. Ay ya.
Bravo Enes. En son.
Ero. Vur bari, vur amına koyayım. Harbiden vur bari, vur ya. Lan vur bari amına koyayım ya.
Sen bağırınca bırakıyorsun.
Şunu yapacaksın.
İçerisi boş. Yanında dur, atlama atlama.
Abi tekte bitir, yoruldum vallahi kalkmaz benden. Batuhan abi gel. Aa! Abi kamerayı düzel. Kaleciye faul var.
Sağda kavga çıktı.
Aa! Amına koyayım ya.
Sende. Sende. Lan gitti lan. Bana işte ya. Bana vurabilirsin işte. Basma sen. Bassanıza. Amına koyayım ya.
Efe tek git lan.
Ben bitirdim bunu ya.
Efe bassana.
Uzaktan vurun abi, görmüyor. Bak abi böyle.
Abi.
Efe.
İşte.
Bravo be. Bas bas bas. Bravo.
Abi soldayım, soldayım.
Ahmet abi. Hadi. Ay amına koyayım ya. Kale boş. Ortaya lan boş. Bravo. Bravo. Beyler bizden sonra girecekler ha. Geldi.
Yasin geri.
Yasin. Abi ya.
Abi tek git, yoruldum vallahi. Bitti bitti.
Nereye gitti oğlum, daha çalma, tamam amına koyayım.
Bizim adam öldü.
Bana ne amına koyayım biz? Eksik oynadık.
Tuttuk amına. Ah.
Hadi
Hadi hadi son atak, son atak.
Yapma kalk.
Çağrı. Vay amına sikeyim ver.
Ananı sikeyim ya.
Ee, biz kazandık forma golüyle. <laughs>